İzmir, Antalya'ya şu bir Ocak'tan bir rakam vereceğim. iki bin yirmi iki Ekim ayı, yani şu geçtiğimiz aya kadar kaç turist geldi biliyor musunuz?
Evet. on ayda.
Evet, on ayda. on iki milyon turist.
Antalya'ya.
Antalya on iki milyon turist. Bakın. Yani Antalya'ya on ayda on iki milyon turist geldi ki yıl sonuna kadar herhalde bu on dört on beş milyon lira. Bu yani şeyle baktığımızda gidecek.
Evet.
Şimdi İzmir aynı tarihler arasında. Ya iki milyon yok. Ya İzmir Antalya'dan, hani İzmir mi daha avantajlı bir şehir, Antalya mı daha avantajlı şehir? Ama şimdi bir rakamlara bakalım. Bakın İzmir'de toplam yatak sayımız kaç, turizm yatak sayısı? Neden turist gelmiyor? Bir defa bunu çözmemiz lazım. Yatak olacak ki, değil mi? Turist gelecek. Yoksa turisti ne yapacak? Yani insanlar evlerinde mi <laughs> ağırlayacaklar? Hayır, ne yapılacak? Neticede oteller, turizm tesisi burada. Bakın İzmir'in toplam kırk bin turizm işletme belgeli, kırk bin de belediye belgeli, basit belgeli olmak üzere toplam seksen bin yatak kapasitesi var. Yani seksen bin yatak kapasitemiz var bizim toplamda.
Toplamda.
Tabii. Yani dolayısıyla biz zaten bütün yani şey dolu olsak, tamam, yılda zaten ağırlayabileceğimiz turist sayısı iki iki buçuk milyon. Ya bunu ya maksimum yani üç milyon diyemiyorsunuz çünkü kapasite belli.
Evet. Maksimum bu.
E dolayısıyla ne yapmanız lazım? Yatak kapasitesini arttırmanız lazım. Bunu yapabileceğimiz iki bölge var. İşte birisi Çeşme Turizm Bölgesi. Ne yapıyoruz burada? elli beş bin yatak. Bak, yüz bindi. Belli hassasiyetler ortaya koydu. Değerlendirme koydu. Dedik tamam kardeşim elli beş bine. Daha da bakın son halinde değil. Daha da değerlendirme. Şimdi elli beş bin yatak ne demek? Aşağı yukarı bir bu kadar daha turistin İzmir'e gelebilme imkanını sağlamak demek yani. Ne yaptık? Bir iki buçuk milyon daha yatak işte bakın bu noktada barındırabileceğimiz e, bu noktada şey var, turist var. E, dolayısıyla ne yapabiliriz? Bunları e, bu noktada barındırabiliriz. Yine İnciraltı, bakın oradaki sağlık turizm temalı orada yaptığımız zaman orada da mesela bir yatak seçiliyor.
Evet. Orada birazdan geleceğiz. Peki bu projeye karşı çıkmak niye kente ihanet etmek anlamına geliyor?
Şimdi bu neden? Bu şehrin büyümesini istemiyor. Bizim kavgamız başta neden Konak Tüneli'ne karşı çıktılarsa, neden Adnan Menderes Havalimanı'na çıktılarsa, neden statlara karşı çıktılarsa, neden bu Körfez Geçiş Projesi'ne karşı çıktılarsa Çeşme Turizm Projesi'ne de bundan karşı çıkıyor.
Bakan Bey ihanet o yüzden mi söylüyor?
Evet, aynen. İhanettir. Bak ben de açık söylüyorum. Ve Sayın Soyer, ya hiç konuşmadım bu konuda. Hiç aleyhe maleyhe bir şey demiyor. Ama ne oldu? Hemen tak son dakika aynı o marjinal gruplarla, arkadaşlarıyla beraber hemen projenin karşısında aynı şekilde. Bakın Buca cezaevinde sözler aynı bakın. Yok şey koyarız. Nedir o iş makinesi? E orada da aynı şekilde. H D P'lilerle beraber. Çünkü bu işi orada mesela Çeşme'de H D P başlattı. Burada da H D P Buca cezaevinde de. Bakın H D P ile C H P'nin beraber işte gittiler biliyorsunuz orada zaten işte açıklama açıklama falan yaptılar. Yani şimdi burada öyle bir artık mantalite var ki İzmir'de. Bak, şehir büyümesin. Şehir geri kalsın. Ya elli beş bin biz burada Çeşme Turizm Projesi gerçekleşti. elli beş bin nitelikli istihdam bir defa şehrimiz kazanacak. Bu şehrin gençleri gidecek, o tesislerde çalışacaklar. Oradaki aşağı yukarı on beş milyar dolarlık bir yatırım. Ya bu şehri kazanacak bu yatırım. Ya buna karşı olunur mu? Ve